Yeni başlayanlar için WoW'da odalı şekilde bir vs bir, bir vs iki, bir vs üç gibi haritaları nasıl yapacağınızı ve artı olarak oyunculara silah vermesi, alan darlaması gibi şeylerden bahsedeceğim. En önemlisi ayarları falan nasıl olmalı? Bu videoda hepsini göstereceğim. Bunu da ekleyeyim. Ekranda gördüğünüz gibi açıklamada dakikalar vereceğim dostlar. O dakikalarda bilmediğin şeyleri orada seçerek hızlıca orasını izleyebilirsiniz. Öncelikle WoW tasarımcısı olmalısınız dostlar. WoW tasarımcı değilseniz başvurarak, form doldurarak en fazla bir hafta içerisinde onay alabilirsiniz. Şimdi gelelim sıfırdan harita kuracağız dostlar, hiç bilmeyenler için. Tasarlaya tıklayın. Burada haritanız nasıl olacağını seçin. Nerede olmasını istiyorsanız. Ben boş yeşim dünya seçeceğim. Oluştura basın. Geldik. Öğretim amaçlı olduğu için basit harita yapacağım dostlar. Siz bunu geliştirerek daha iyi şekilde yapabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze bağlı. Buradan ilk önce evinizi seçin. Ben hangi ev olsun? Konut binası olsun bakalım. Bir tane buraya koyuyoruz. Siz bunu siz daha gelişmiş şekilde yapabilirsiniz. İlk önce bir vs'den birden başlayacağım. Sonra ayarlarını göstereceğim. iki vs iki, sonra bir vs üçe başlarım. Zaten mantığını anlarsanız devamı kolay dostlar. Bunu da ekleyelim, tamam mı? Evleri ekledik, görüyorsunuz. Biraz yamuk oldu ama tam yapalım burasını. Sonra kutucuya tıklayın dostlar. Burada gülün altında tamir işareti var. Onun üzerine tıklayın. Burada canlanma noktasını seçin. Bir tanesi buraya koyun. Sonra içine girin. Burada hedefi bir takım yapın. Kaydedin. Sonra sağda ikinci yeri seçin. Burada cihaz oyunda göster. Oyunda cihaz gösterilsin mi? Evet, hayır. Hayır yapın bunu. Daha iyi dostlar, gözükmesin. Çıkın, bunu kopyalayın. Bu tarafa koyun. Sonra bunu takım iki yapın. Kaydedin. Aynı şekilde zaten otomatik oldu burada da. Çıkın buradan. Şimdi ellerine silah verelim. Gelin tekrardan buraya. Buradan A Ş'nin öğe verme cihaz var. Onu alın, yerleştirin dostlar. Bir tane koymanız yeterli zaten. Girin içine. Başlık. Buradan seçin dostlar. Tamam. Bunu ayarların. Çanta bir seviye olsun. Kafanız göre burada silahlar ekliyorsunuz. Tamam, burada silahlar varmış, tamamdır. M dört olsun. Ne olsun gene? Ee, bir tane de V S S olsun dostlar. Silahlar mükemmel bu arada. Ekledikten sonra kaydedin. Yukarı çıkın, burada tüm öğeleri temizle seçin, tamam mı? Yoksa ölünce silah tekrardan veriyor yerine, çok sıkıntı yaratıyor. Sağda beşinci sırada dostlar, ona tıklayın. Öğe ver var. Onu ekleye tıklayın. Seçin burada oyuncularınızı, kimin elinde olmasını istiyorsanız. Tamam, ekledim, eklendi. İkinciyi de seçiyorum. Tamam. Silahları da verdiğimize göre üçüncü aşamaya geliyoruz dostlar. Tekrardan açın bunu. Burada takım yönetim cihazı var. Bunu alın. Bu arada odasız şekilde başlayabileceksiniz bu haritada. Bilginiz olsun. Bunu ekleyin. İçine girin. Bunu takım bir yapın. Takım boyutu, takım büyüklüğü pardon. Bunu da bir seçin. Kaydedin. Çıkın. Kopyala bunu. Bu tarafa koyun şimdi. Bunu iki tane lazım bu arada. Burada takım iki yapın. Bunun, bunun da takım büyüklüğü bir dostlar. Kaydedin. Sonra bu sağda üçüncü tekrardan. Birinci sırada takım üyesi bir düşman elediğinde seçin. Bu takım iki, takım ikiyi seçin. Cihaz iki yani. Kaydedin. Sonra diğerine gelin. Bunu da cihaz bir seçmelisiniz.
Seçelim hemen. Tamamdır. Oyuncularımızı ekledik. Silahlarımızı verdik. Takım ayarlarını da yaptık. Şimdi ayarlara geliyoruz. En önemli yeri arkadaşlar. Burasını yanlış yaparsanız lobideyken başlayamazsınız. Buraya kaydetin yanına tıklayın. Tamam mı? Burada maksimum takım sayısı iki. Maksimum takım boyutunu takım yönetim cihazı seçin. Sol tarafta minimum takım sayısı iki diyor. Bunu bire düşürebilirsiniz. iki de olabilir. Sağ tarafta minimum takım boyutu diyor. Bunu da bir yapın. Tamam mı? Kaydedin. Sonra aşağı iniyoruz. Burada dakikayı falan seçiyorsunuz. beş dakika. Bunu on dakika yapabilirsiniz. Tur, tur başlama geri sayımı diyor. Aşağı inin. Bunu yirmi saniye yapabilirsiniz. Tüm sesli sohbet. Oyundayken tümden konuşabilsinler. Ne kadar uzakta olsalar olsun. Açın kapayın. Sizin tercihiniz hepiniz burada dostlar. Burada da bu şekilde bakın, oyuncu ayrıldığında yerine bot ekle de var. Maçtayken takım oyuncu çıktıysa yerine bot ekliyor. Bunu da açarsanız daha iyi olur. Canı sıkılmaz adamın. Zafer şartlarına tıklayın. Kapadım bunu. Eleme hedefine ulaştığında bitir diyor mesela. Bir kişi kaç kişi vurduğunda maç bitsin diyor. Bunu istediğiniz sayı yazabilirsiniz dostlar. Ben yedi yazıyorum. Sonra aşağı iniyorum. Burada görünümünü seçin diyor. İster seçin ister seçmeyin. Aşağı inin. Burada tur sunucu koşulları diyor. Maç bitince ekranda gösteriyor ya. O dostlar bu. Bakalım bir eleme sayısı, öldürme sayısı demek. Bakalım ya ne var? Verilen hasar var. Burada da ne yazalım? Hayatta kalma süresi yapalım. Tamamdır. Aşağı iniyoruz. Bir şey var mı? Oyun tanımı kazananı belirliyor. En yüksek puanı seçiyorum. Victory. Kazanı Victory çıksın. Görüntü ayarları da burada işte üç şahıs, bir şahıs falan yapabiliyorsunuz. Görünümü. Karakterde bir şey var mı? Bakalım be. Burada savaşta sonra otomatik iyileşme istiyorsanız açın bunu. Düşman hasarı olsun mu olmasın mı seçiyorsunuz. Aşağı inelim. Bunu okuyarak da yapabilirsiniz. Sizin haritaya göre. Burada kaymada etkinleştirebilirsiniz. Sınırsız mermi olsun mu? Olsun bakalım. İn aşağı bakalım bakalım ne var. Tamamdır. Kaydet, göstere tıklıyoruz. Burada modun başlığını girin dostlar. bir vs bir en iyi harita. Tamamdır. Etikette seçebiliyorsunuz burada. Arena bu. bir vs bir gibi. Tamam mı? Sıralama özelliği olsun mu diyorsanız açın bunu. Ayşe'nin. Şimdi burada kim birinci olması için kim hızlı şekilde adamları vurursa yedi defa o birinci olsun istiyorum. Bunu küçükten büyüğe yapıyorum. Tamamlama süre seçiyorum. Kaydediyorum. Bu da bu şekilde, açıklamayı da yazarsınız buradan bir şeyler. Kaydediyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bir deneyelim sizlerle birlikte. Oynayarak test et bakalım. Olmuş mu? Olmamış. Test edelim dostlar şimdi.
Görüyorsunuz silahları verdi. Eğer oyuncu olsaydı karşımda oyuncu olacaktı. Onun elinde verecekti silahları, tamam mı? Ayarları da doğru şekilde yaptık. Lobideyken de başlayabilecekti harita bu arada. bir vs bir haritamız da bu şekilde. Şimdi iki vs ikiye gelelim, tamam mı? Canlanma cihazını kopyalayın, yanına koyun. Bir şey yapmanıza gerek yok zaten. Bu da seçili her şey. Diğerini de aynı şekilde yapın. Kopyala, yanına koy hocam. Sonra gelin takım yönetim cihazına tıklayın. iki vs iki olacağı için iki kişi seçmelisiniz buradan. Kaydedin. Sonra diğerine gelin. Girin buna da. Buna takım büyüklüğünü iki seçin. Şimdi ayarlara girelim dostlar, bakalım. Maksimum takım sayısı iki olacak. Minimum takım boyutu gene bir kalabilir. Sıkıntı yok. Burasını takım yönetim cihazla ayarlayı seçin. bir vs birde gösterdim dostlar. Tamam, burada göstermem gerek yok. Şimdi hızlıca bir vs üçe geçelim. bir vs üç nasıl olacak? Şimdi buradakini kaldırın öncelikle, tamam mı? bir vs üç olacağı için buraya gelin takım yönetim cihazına. Bunu takım büyüklüğünü bir yapın. Çünkü bir vs üç ya. Tamam, bunu kopyalayın, çıkın. Gelin buraya sonra. Koş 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 koş. Mantığını öğrenirsiniz zaten. bir vs dört falan, bir vs beş yapabilir misiniz? Deneyerek yapmalısınız dostlar. Olacaktır büyük ihtimalle. Bunu kopyalayın. bir vs üç olacağı için üç tane koymalıyım bundan. Takım iki, tamam, doğru. Sonra buraya gelin. Burada takım büyüklüğünü üç seçin, tamam mı? Kaydedin. Kaydettikten sonra kesinlikle öğe verme şeyine gelin. Burada onlara da öğe verin dostlar. Tamam, şu an kimlerde var bakalım bir. Takım cihaz birde, cihaz ikide, cihaz dörtte, cihaz beşte var. Hepsinde verili olduğundan emin olun, yoksa silahsız başlarlar. Sonra ayarlara tıklayın. Burada maksimum takım boyutunu, takım yönetim cihazını seçin. Ondan sonra minimum takım sayısını iki seçin. İkisini iki. Minimum takım boyutunu bir seçin. Kaydedin, tamam mı dostlar? Diğerleri bu şekilde. En önemlisi takım ayarları, yoksa lobide başlayamazsınız. O sıkıntı yaratmasın diye gösterdim hepsini. Çıkın buradan. bir vs üçün mantığı bu şekilde. bir vs dördü istiyorsanız kanalımda bir vs dördü yaptım dostlar. Short videosunu çektim. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi mavi alan darlamasını gelelim. İki şey var onun. Biri sahne bitince geliyor. Biri duruyor sadece. Kutucuğa tıklayın tekrardan. Tamir işaretine tıklayın. İlk başta sabit alanı göstereceğim. Sonra darlama alanı göstereceğim. Ayarlarla birlikte. Burada bir tane yuvarlak olana tıklayın. Yerleştire basın. Bunu ortaya alın, tamam mı? Gecikme süresi sıfır olacak. Bu üçü sıfır olacak. Burasını da on beş yirmi arası yapabilirsiniz. Seni on beş yaptım ben. Bunu da kafanıza göre yirmi yapayım bunu. Sonra kaydedin. Test edin oyunu. Alan geldi mi? Geldi. Çok uzakta oldu bu sefer. Görüyorsunuz, yok lan, yakındaymış. Alan görüyorsunuz. Bekle, akıcı alayım, daha net gözüksün. Tamam. Alanı görüyorsunuz. Şimdi çok da yakın oldu. Bunu otuz gibi yaparsanız daha iyi olacaktır. Ve direkt yapalım bence. Bakalım otuz yapalım burasını. otuz. Kaydedin. Başlatın direkt. Test edelim oyunu. Alan şimdi daha düzgün olacaktır derken aa, oldu. Görüyorsun, içine girelim hem de.
yirmi yirmi götürüyorlar. Canımız yüz. Ona göre ayarlarsınız zaten. Sabit alanda bu şekilde dostlar. Şimdi darlanan alanı göstereyim ben size. Burada çemberin içine koşan adamı görüyorsun. Ona yerleştirin buraya dostlar. Rastgele yerlere atacak alan. Oraya koşacaklar insanlar. Ekleyin. Birinci alan bu mesela, tamam mı? Burada ilk başta hasar. İlk her saniye verilen hasar diyor. Gecikme süresi diyor. Deneme amaçlı bir sıfır yapalım bunu. Hemencik gelsin. Bakalım nasıl olacağını. İkinci alanda ekleyebilirsiniz isterseniz burada. Dursun böyle. Bunu da bir saniye ekle. Bakalım ne olacak. Oyun test edelim bakalım. Alan nereye veriyor? Ben süresini direkt azalttığım için direkt verdi alanı. Bunu siz altmış saniye yaparsanız altmış saniye sonra alan daralacak. Şu an bu şekilde. dört beş tane ekleseydim alan her seferinde küçüklenecekti, bitecekti en sonunda. Hasar az olduğu için az da vuruyor. Bitirelim. Alanlar da bu şekildeydi. Dostlar, yeni başlayanlar için yeterince kadar şeyleri gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Hepsine elimden geldikçe cevap veriyorum. Diğer videolara bakarsanız çoğuna cevap vermişim zaten. Bu tabi altyapı dostlar. Başlangıç için böyle gösterdim. Daha farklı şeyler, çok güzel şeyler daha var. Bir de resim çekmeyi de göstereyim iki dakikada. Fotoğraf çeke basıyorsunuz. Yukarı aşağı gidiyor böyle. Çekiyorsunuz evinizi. Ekliyorsunuz, kaydet. Bu şekilde de kapak resmi ekliyorsunuz dostlar. Ayarları da gösterdim. Odası şekilde başlatabiliyor insanlar artık. Bu videomuz buraya kadar. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa dostlar beğeni, abone olursanız çok güzel olur. Diğer videolardan, diğer yayınlardan görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.